Bir tane sarhoştan bahsedilir. Eski zamanlarda bir menkıbedir bu, anlatılır. Denir ki bu adam günahkardı ama Allah'a ve peygambere iman ederdi. Yaptığının hata olduğunu bilirdi ama bir türlü de dönemezdi. Bir gün tövbe etti, etmek istedi ama yine olmadı. İkinci gün yine erteledi, üçüncü gün yine erteledi. Velhasıl bir gün ölüm geldi çattı. Vefat etti. Küçük bir kasabaydı. Kasabanın ortasında yığıldı kaldı. Velhasıl kimse cenazesini kaldırmak istemedi. En sonunda eşi kapı kapı gezdi, akraba akraba gezdi. Acaba bir kişi yardım eder de şu cenazeyi kaldırıp yıkayıp kefenleyip gömebilir miyiz diye ama kimse yanaşmadı. Çaresizce en sonunda dönerken hüzünlü bir şekilde, kederli bir şekilde ağlaya ağlaya yolda ihtiyar, nur yüzlü, aksakallı bir dede, amca dedi, dede dedi, ben eşim vefat etti ama benim eşim alkolükti, ya çok içerdi. Çok da arzu ederdi tövbe etmeyi ama Allah affetsin, vefat etti, köy meydanında yığıldı kaldı. Cenazesini kaldırmaya da kimse yanaşmıyor. İhtiyar dede dedi ki kızım şu sürüyü dedi bir korunaklı yere bırakayım. Ben gelir senin kocanın cenazesini kaldırırım, merak etme, üzülme, ağlama dedi. Ve cenazeyi gitti, ilk önce kaldırdı, kefenledi, güzelce yıkadı, kefenledikten sonra cenaze namazını kıldı ve mezara indi. Bu vefat eden ölüyü kucakladı, mezara indirdi. Sonra ellerini açtı, dua etti ve meftayı üstünü toprak atıp gömdü. Kız teşekkür etti. Eşi dedi ki amca çok teşekkür ederim, Allah sizden razı olsun dedi. Velhasıl daha sonra bu sarhoşu eşi dahil bütün mahalle halkı, bütün kasaba ehli cennet bahçelerinde gezerken gördüler. Cennet bahçelerinde. Hakeza hiç kimse anlam veremedi. Dediler ki herhalde yanlış gördük. İkinci gün yine bu vefat eden sarhoşu cennet bahçelerinde gördüler. Üçüncü günde aynı şekilde aynı rüyayı görünce Artık anlam veremedikleri rüyanın bir gerçek olduğunu ve ısrarla kendilerine gösterildiğini fark edince bu sarhoşun karısının evine gittiler ve kapıyı çalıp dediler ki, kalabalık böyle, oldukça bir kalabalık, güruh olarak. Ya hanımefendi, biz kocanı cennette görüyoruz. Bu adamın bizim bilmediğimiz bir ameli mi vardı diye sordular. O kadın dedi ki hayır. Benim eşimin bildiğim bir ameli yok. Biz de sizin gibi biliyoruz. Ya ben de eşiyim ama sizin gibi biliyorum. Peki o zaman o beldenin alimine gittiler. O beldenin söz sahibi hocaya gittiler. İmama gittiler, her neyse. Hocaya gidince dediler ki hocam biz bu adamı cennet bahçelerinden bir bahçede görüyoruz. Bunun hikmeti ne ola? Dedi ki vallahi ben de sizin gibi her gün bu adamı cennet bahçelerinde görüyorum. Ben de hikmetini bilmiyorum. Eşine dedi ki bunun cenazesini kim kaldırdı? Kim defnetti? Kadıncağız dedi ki bu cenazeyi bir çoban amca vardı. Güzel bir insan, hayırlı bir insandı. Allah razı olsun. Kimse kaldırmayınca bu cenazeyi o bana yardımcı oldu ve kocamın cenazesini kaldırdık. Apar topar o çobanı buldular. Çobana dediler ki Allah seni sevsin. Ne yaptın ki bu adamı biz cennet bahçelerinden görüyoruz? Burası çok önemli işte. Çoban dedi ki ben günahkar, mücrim bir kulum. Bir şey yaptığım yok. Bir şey yaptığım yok. Ancak, ancak bu adamı kabre koyduğumda ellerimi açtım ve dedim ki ya Rabbi ben kırk yıldır çobanlık yaparım. kırk yıldır bana kim Allah'ın misafiriyim diye gelse ben ona sürüden kendime ait koyundan kuzudan keserim. Senin misafirini kırk yılda kim geldiyse geri çevirmedim, en güzel şekilde misafir ettim. Allah'ım kırk yılda bir defa ben de sana bir misafir gönderiyorum. Ne olur sen bu misafirimi mahzun etme ya Rabbi. Üzme onu ya Rabbi dedim diyor. Ve zannedersem kırk yılda bir ilk defa gönderdiğim bir misafire Allah rahmet etmiş olsa gerek diyor o çoban.